Sokrates'ten herkese merhaba. MediaMarkt ve SamsungGalaxy ile birlikte hazırladığımız Amerikan Mutfak Ekstra'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Kaan Kural'la birlikte her hafta NBA'in bizim için seçtiği hareketleri konuşuyoruz efendim bildiğimiz gibi. Çok rahat koltuklarımızdan, çok güzel köşelerimizden NBA'ye sallıyoruz. Bazen de övüyoruz tabii ki. Hoş geldin Kaan abi.
Hoş bulduk.
Yine güzel bir listemiz var. Yani baktık akıl dışı bloklardan çok acayip smaçlara kadar ilginç hareketler göreceğiz gibi görünüyor. Ama öncesinde de bir hatırlatmamızı yapalım efendim. Cihaz koruma sigortasından onarım hizmetine, akıllı telefon kiralamadan yenilenmiş cihaza, adreste kurulumdan eskiyi getir, yeniyi götür hizmetine kadar ihtiyacınız olan bütün çözümler MediaMarkt'ta. Artı hizmetleri keşfetmenin de MediaMarkt'ta tam zamanı diyelim. Hazır karne dönemi de geride kalmışken okullar açıldı galiba. Açılıyor mu okullar?
Bu hafta açılıyor. Yani önümüzde bugün pazar, yani pazar yayınlanacak.
Açılıyor.
Bu yarın açılıyor.
Heyecanlısın sen de okulların açıldığı bu dönemde.
Evet. Aman abi gitsin artık yeter. <laughs>
<laughs> Buradan hareketlere geçelim abi.
Çok maruz kaldım kendime. <laughs>
Oo, 10 numarada bir nostaljik bir hareket var Kaan abi.
<laughs> Aynen öyle. Russell Westbrook ayakkabısı çıkıyor. Orada giymeye çalıştı biliyorsan fakat baktı olacak gibi değil. Süre de azalıyor. Attı ayakkabıyı Ty Lue'ya. Geldi Mike Miller'a bir gönderme yaptı. Selam çaktı Mike Miller'a. Ya tarihte tabii bunun benzerleri olmuştur ama en ünlüsü Mike Miller'dır.
Tabii canım.
2013 final 6. serisinde attı.
Senin Orkun'la salonu anlattığın o efsane maçta yani tüylerimiz diken diken olmuştu o ayakkabıyı çıkarıp attığı üçlükte.
Aynen öyle. Ve bu da çok gerçekten çok zor bir şey. Bir kere dengesizsin, yeterince güç alamıyorsun. Çorap o parkeye tam şey yapmıyor, tutmuyor parkeyi. Ama Russell Westbrook'un da zaten 3 sayısı biraz dengesi olduğu için eğrisi doğrusuna gelmiş ama isabeti buluyor Russell Westbrook.
Oo, Obi Toppin çok sever bunları. Çok sever.
Çok sever. Tom Thibodeau çok kızıyordu buna maç içinde yapmasına. Yani özellikle maç çekişmeli bir yerdeyken. Burada gerideler. Gerçi daha sonra yakaladılar. Maçın sonu çok kıran kırana bitti ama Rick Carlisle'ın da hiç memnun, çok estetik olduğu kesin de Rick Carlisle'ın da memnun olmadığına eminim.
Ya bazıları bunu saygısızlık olarak görüyor oyunda mesela. Hani bu tip hareketlerle, şov hareketleriyle smaca gitmenin ama Obi Toppin için bu hayatın doğal bir parçası yani. Fark yaptığında yaptığı bir şey değil zaten. Obi Toppin gerideyken de bunu yapıyor.
Valla ben saygısızlık olduğuna çok katılmıyorum. Riskli olduğu için yani koçların kızmasının, kendi koçlarının kızmasının sebebi çok riskli. Yani orada çünkü kolay bir hareket olmadığı için smacı kaçırırsan garanti iki sayıyı riske etmiş oluyorsun.
Benim mantığım şöyle abi, benim takım özellikle halı sahada gerideysek biri gelip çizgideyken topu durdurup topukla vurduğunda falan sağdan atasım geliyor rakip <laughs> forvete. Obi Toppin'in hareketinin biraz ona yakın tarafı var ama çocuk doğal bir harekete dönüştürdü bunu. Yani ekstra şov için yapmıyor.
Ve o kadar bir de sıradanlaştırdı kimse bir dakika abi gene bacak arası yaptı falan diyorsun yani.
Hala.
Onun için çok basit gibi zaten.
Şimdi kim var sırada?
Şimdi Jaylen Brown var. Burada tabii NBA bunlara bayılıyor. Böyle bilek kırma, işte savunmacıyı yere serme hareketleri. Fakat bunların çoğu hücumcunun olağanüstü yön değiştirmesinden çok savunmacının talihsiz bir şekilde denge kaybetmesi. Bu da öyle yani. Tamam, Jaylen Brown çok güzel yön değiştiriyor da o yön değiştirmeden dolayı şaşırdığı için dengesini kaybetmiyor Kevin Huerter. Kendi ayağına takılıyor, düşüyor yani. Hani yazık, güzel gözüküyor, estetik gözüküyor evet. Ama orada dediğim gibi hücumcudan çok savunmacının talihsizliği var yani.
Evet, bir de tabii savunmacı Luka olunca ekstra değer katılmış harekete burada. Yine Dallas savunmasına karşı ki zaten Dallas savunması olduğunu anlayabiliyorsunuz belli noktalarda. Bradley Beal'dan atletik bir hareket.
Atletik de abicim yani 3 kişinin arasından geçiyor. Çoğu kişi kendisini gözleriyle takip ediyor yani.
Dallas neden zaten sorunlu bir takım buradan görebiliyorsunuz.
Evet.
Fakat bir başka sorunlu savunmanın prensi Victor Wembanyama.
Bu sefer gözleriyle takip etmeyen bir isim. Abi
Yere vurması inanılmaz ya topu şurada.
ya şey, hakikaten bu eskiden kullanılan bir tabir vardı Türk basketbolunda. Fırıncı küreği gibi. Abi böyle kol böyle el olur mu ya? Ya kollar acayip uzun, eller de çok büyük ya. Yani hakikaten nereye uzanacağını falan tahmin edemiyorsun. Böyle maçlarda falan bazen rakipler çok şaşırıyor. Böyle hiç normal şartlarda diğer hiçbir oyuncunun yapamadığı yerlere uzanabildiği için bu da onlardan biri. Anfernee Simons tamam takip bloğu buna benzerler oluyor da abi gelip topu alıyor resmen yani ben bayağı.
Bir de alması çok önemli. Bundan önce de söylemiştik. Yani mesela Bill Russell'ın otobiyografisinde 50 sayfa anlattığı bir şey bu. Yani topu tribünlere bloklamak gösteridir ama önemli olan topu içeride tutabilmektir. Victor Wembanyama ilerledikçe kariyeri 3-4 tane yapacak her maçtan. Her maçta bunların 3-4 tane yapacak.
Bu hafta hangi maçta hatırlamıyorum. Bir tanesinde de topu havada tuttu bir tane.
Tuttu direkt, evet tuttu.
Tuttu bir direkt. Tuttu, yakaladı bir tanesini.
Bir başka atletik canavar Derrick Jones Jr. düşüyor potaya doğru.
Smaç şampiyonu. Gerçekten olağanüstü bir atlet. Burada tam smaç olmamış gene. Potanın içine hafif fırlatmış ama sonra sakatlandı maalesef. Bu pozisyondan sonraki sakatlığın devamında 2 maçtır oynayamıyor zaten. 3 maçtır.
El ele tutuşmuşlar havada bu arada Nurkic'te. O da saçma bir görüntü.
Bir de Nurkic de tamam Nurkic çok hareketli falan ama çok büyük bir engel. Fakat bana mısın dememiş Derrick Jones Jr. Ve aynen öyle.
Özlediğimiz bir görüntü.
Dyson Daniels aslında çok çok iyi bir pas vermiyor. Hafif ileri gidiyor. Ama Zion Williamson orada olduğu zaman hani bunu bitirmek de çok zor değil herhalde.
Soluyla çok güzel tutabiliyor Zion bunları. O yüzden de büyük avantaj tabii.
Tabii. Çok da nefis bitirmiş. Çok bence en güzel hareket şu ana kadar ki Dyson Daniels, Zion. Ama buna bir iyi bir rakip gelmiş. Burada smaç o kadar olağanüstü değil. Sonuçta hani çok standart, çok güzel tabii Kuminga'nın smacı ama Curry'nin öncesinde işte gerçek dribbling yeteneğiyle adam geçme belki yere sermemiş. Keegan Murray miydi savunması?
Keegan Murray.
Keegan Murray yere sermemiş ama abi inanılmaz zarif geçiyor ya gerçekten ve çok güzel bir pasla bitiriyor.
Tek elle o pası verebilmesi de çok güzel. Yani kolay bir pas tabii de çok dengeli veriyor.
Bu da standart Kevin Durant. Yalnız burada çok ufak ve çok önemli bir nüans var.
Abi havadayken arkadan yani Caruso bunları çok sever çünkü arkadan rahat.
Bayılıyor Caruso bunlar.
Aynen.
Ustası bu işin zaten.
Abi havada çalım atıyor.
Hı hı.
Topu kaldırıp indirip çalım atıyor resmen.
Ve dengeli. Yani orada da böyle saçmalamıyor. Yani havada durduktan sonra topu indirip tekrar düzenini bulup ondan sonra şutunu atabiliyor. Çok güzel bir son saniye. Çok güzel.
Aynen öyle. Aynen öyle. Çok.
Ve yani bir numara olması gereken son saniye o yani.
Valla ben açıkçası Zion'ınkini daha çok sevdim ama bu şey büyük bir beceri gösterisi ama estetik olarak da o kadar muazzam değil. O açıdan diyorum Durant'inkini. Ve bir numaraya NBA'in klasik son saniyelerden birini almış.
Jerami Grant'in son saniyesi.
Jerami Grant'in son saniyesi. Uzatmaya götürdü değil mi bu atış?
Evet, uzatmaya götürdü ve sonrasında Portland yendi üstünü bu maçta.
Aynen.
Çok acayip bir galibiyetti Portland adına.
Ama yani bir kere şans her şeyden önce. Panyalı atıyor. İkincisi abi üstünde son saniye böyle mi savunma yapılır ya? Yani 3 sayı gerideyken böyle 2 sayı olsa anlayacağım. 3 sayı gerideyken böyle savunma mı yapılır yani? Hani
Ki orada Boban Marjanovic oyunu almıştı topu kapatması için ama pek bir şey yaramadı açık söylemek gerekirse.
topu aldığı anda Jerami Grant'e niye foul yapmıyorlar mesela?
Ya orada süreyi tam bulamadılar. 1.1 zor onu yapmak için. Bir de 3 atış faul yapmak zorunda kalmamak için yapmıyorsun onu.
Onun dışında pota altına kimseyi koyma. Dışarı topun gittiği yere iki kişiyi yolla falan gibi bir sürü sorulması gereken soru var.
Tabii canım 3 sayıdan yani bir 3 sayıdan böyle bir üçlük yemek 3 sayı farktan zor bir şeydir ama ben Kevin Durant'i ve Wembanyama'yı çok sevdim. Sen?
Ben Zion'cıyım ya.
Sen Zion'cısın bu hafta. Bakalım efendim sizin tercihlerinizi de bekliyoruz burada. MediaMarkt ve SamsungGalaxy ile birlikte her hafta burada olacağız. Hareketleri konuşacağız. Kendi seçimlerimizi yapacağız ve sizleri de bekleyeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.